Dört kenar iğne oyası yapılmış Cenk ya da Reyyan yazma. Bakın markaya dikkat. Size hepsini tek tek göstereyim. Burada bir siyah var. Burada çok güzel bir mürdüm rengi var. Hepsini göstereyim sizlere. Yazmaları gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bakın bunun markası içeride kalmış. Cenk veya Reyyan. Başka marka yok. Size bu şekilde tek tek göstereyim. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. İğne oyasının güzelliğine, işçiliğin kalitesine dikkat lütfen. Dünyanın her yerine kargom var. Bakın şöyle size yavaş yavaş gösteriyorum. Özellikle böyle tek tek göstereyim. Sizler de ürün seçerken hem modelini hem rengini, yazmaları böyle tek tek görmüş olun. Tamamlayıcı ürünlerim var. Sadece çember değil. Mevlüt örtüsü, namazlıklar, başka nelerim var? Nevresimler, pikeler, yelek, şal, örgü ürünler, çeyizlik.